Merhaba, ben Furkan Yaylaz. Bursa Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün e, üretici çekişmeli ağlar ile hastalıklı balık görüntüsü üretimi başlıklı bitirme tezinde yaptığım çalışmaları paylaşacağım. E, projedeki amacım sualtı balık yetiştiriciliğinde erken hastalık teşhisi için gerekli olan veriyi yapay bir şekilde üretmek ve bu sayede yapay zeka modellerinin eğitimine e, veri sağlamak. Ee, Bu verileri üretirken üç farklı mimari kullandım. Bunlardan biri StyleGAN iki A D A, e, diğeri StyleGAN üç ve sonuncusu da Stable Diffusion tabanlı e, bir model. Bu Stable Diffusion tabanlı model e, diğer GAN modellerinin aksine e, prompt veriyoruz. O prompta göre e, görüntü üretiyor. Örneğin şu renkte şu hastalığa sahip balık üret diyoruz. Bu model de onu üretiyor. E, bu görüntüleri üretme amaçlı bir tane arayüz yapmıştım. Bugün onu göstereceğim. Ama öncelikle Stable Diffusion tabanlı modelin e, çalışabilmesi için e, çok yüksek kaynak ihtiyacı var. sekiz gigabayt V RAM'e ihtiyaç duyuyor. Benim bilgisayarımda onu kaldırmadığı için arayüze onunla görüntü üretmeyi ekleyemedim. Ama okulun H P C Lab'ında e, kaynak imkanı olduğu için orada ürettiğim görüntüleri göstereceğim öncelikle. Şöyle açarsam her birinin üzerinden hızlıca geçeyim. Bununla ürettiğimiz görüntüler biraz daha gerçeğe yakın oldu. Şöyle göstereyim. Topluca kaydetmiştim. Örneğin burada mantar hastalığına sahip bir balığı resmetmesini istemiştim. Böyle bir görüntü üretti. Bu modeli ayrıca LoRa tekniğiyle fine-tune etmiştim. Ee, yani kendi verimi her bir sınıfa ait, her bir hastalık sınıfına ait e, veriyi prompt olarak o görüntüye ait promptu veriyorum. Sonra model fine-tune ediliyor. Ardından e, tekrardan şu hastalıkta görüntüyü üret deyip e, tekrardan böyle görüntü üretmiştim. Diğer StyleGAN iki e, ve GAN üç ile olan e, üretme için de bir e, Streamlit tabanlı arayüz oluşturmuştum. E, şimdi onu göstereyim.
Arayüzümüz geldi. Burada nasıl kullanılacağı yazıyor. Ee, bu StyleGAN iki A'da ve GAN üçten toplam dört tane model eğittim. Bunların her birinden iki yüz elli altı çarpı iki yüz elli altı ve beş yüz on iki çarpı beş yüz on iki piksel olmak üzere. Ee, bu modeller sadece böyle ikinin kuvvetleri olan e, görüntüler üretebiliyor kare bir şekilde. Buradan görüntü şey modeli seçiyoruz öncelikle. Örneğin StyleGAN iki A'da iki yüz elli altı piksellik görüntü üreten modeli seçtim. Sonra e, burada seed values'lar var. Burada da bunun amacı işte önceden ürettiğiniz herhangi bir görüntüyü tekrardan aynı şekilde üretebilmek için. Örneğin burada e, değerler girelim. Ayrıca böyle tek tek de girebiliyoruz. Örneğin yirmi ile kırk arasında şekilde şöyle tüm seed değerler için yirmi tane görüntü üretiyor ama benim G P U'm kuvvetli olmadığı için sadece üç tane üretelim. Örneğin şöyle değerler girersek diğeri de altmış yedi olsun. Ve Truncation P S I var. Burada da görüntünün gerçekliği ile e, kalitesi arasında bize seçim yapmamızı sağlayan bir parametre bu. Bunu ben bir olarak bırakıyorum. Son olarak parametrede noise mode var. Bu da üretilecek görüntüye eklenecek gürültüyü seçmemizi sağlıyor. None dersek gürültü eklemiyor. Random dersek random ekliyor. Const dersek de önceden belirlenmiş sabit gürültüyü ekliyor. Sonra görüntüyü üret butonuna basıyorum. Burada adımlar tek tek yazıyor. Burada üç tane görüntü ürettik. Bunları tek tek de indirebiliyoruz. İstersek e, toplu bir şekilde zip olarak da indirebiliyoruz. Veya da indirdikten sonra ya da üretilen görüntüleri beğenmediysek bunları temizleyebiliyoruz böyle. Arayüz bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.